Asya Hanım, burada ne yapıyorsunuz?
Burada Çevre Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir imza kampanyamız var. Melet'te eski çöp alanının olduğu yerde kuşlar orayı yuva haline getirmişler. Göçmen kuşların konakladığı bir yer. Fakat burayı Büyükşehir Belediyesi bina yapılması için birilerine vermiş artık. Oraya binalar yapılacak. Kuş cenneti olan bu yer bozulacak ve kuşların konaklayacağı bir alan olmayacak. Buradaki mücadelemiz kuşlar için, doğanın dengesi bozulmaması için, Ordu'nun daha güzel bir çevreye, görüntüye kavuşması için yaptığımız bir mücadele. Şimdi buranın biz bina yapılmasına karşıyız. Çünkü bu çöplük alanın altında metan gazı üreten bir bölümü var. Henüz o bölüme de ulaşılamadı herhalde. Mahkeme kararlarına rağmen orada çalışmalar yapmaya çalışıyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu metan gazı orada yapılan binalar için, çevredeki binalar için çok tehlikeli olabilir. Bina yapıldığı anda belki oralar yani bir şekilde patlayabilir. Ümraniye çöplüğünde olduğu gibi insanlara, çevreye çok büyük zararı olabilir. Buranın farklı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Yani illa betona gömmek gerekmiyor. Orada kuş gözlem alanları kurulabilir, turizme açılabilir. Yani mesire yeri yapılabilir. Farklı bir şekilde kullanılabilir. Her şeyi betona gömmek zorunda değiliz.